Meher anne, baba, ikiniz de bana söz verin. Her zaman birlikte kalacaksınız. Tıpkı böyle. Sakın ayrılıp Pram'ın rüyalarını mahvetmeyin. Söz verin hadi.
Boşanma belgeleri. Ben imzaladım, sen de imzalamalısın.
Meher anne, baba, ikiniz de bana söz verin. Her zaman birlikte kalacaksınız.
Durumu iyi. Ateşi düşmüş ve su çiçeği de neredeyse iyileşmiş.
Doktor amca, Pram'ın annesi süper anne. Pram'ı şıp diye iyileştirdi. Baba, Meher annem nerede?
Meher annen Dolly teyzene kahvaltı hazırlıyor canım.
Tamam Bay Gil, ben artık gideyim.
Aa, doktor bey, diyete devam edecek miyiz?
Hayır hayır, buna gerek yok. Oğlunuz çok iyi. İstediğini yiyebilir artık.
Teşekkür ederiz doktor.
Bana teşekkür etmeyin. Teşekkürü Pram'ın süper annesine edin. Değil mi? Tamam, sağ olun. Ben çıkarım, iyi günler. Tamam mı?
Sağ olun. Ah benim oğlum.
Bu harika oldu. Pram en yakın arkadaşının doğum gününe gidebilecek. Değil mi?
Doğum günü ne zaman?
Bugün akşam kutlama olacak. Sarap, Meher'i de alın ve Pram'la Neha'ya hediye almaya gidin.
Aa, hayır abla, ben alırım. Ofise giderken yoldan.
Hayır. Meher'i de yanında götür.
Ama abla.
Bahane duymak istemiyorum Sarap. Meher'i de yanına alacaksın. Geçen sefer ne oldu biliyor musun yenge? Sarap Neha'ya hediye almaya tek başına gitti ve ne aldı? Meditasyon kitabı. Surabi'nin doğum gününde ne almıştı biliyor musun? Çarşaf ve yastık kılıfı. Düşünebiliyor musun?
Aslında Halin doğru söylüyor. Meher'i de yanında götürmelisin bence. Ayrıca konu çocuklar olunca tam bir uzmandır.
Pram oğlum, sen ne saymaya çalışıyorsun?
Şşş. Neha doğum günü pastasını kestikten sonra Pram bir kez uyuyacak. Ertesi gün doğum günü olacak değil mi baba?
Evet Pram, doğru. Aslında biz de babanı doğum günü hediyeleri alması için alışverişe göndermek istiyorduk. Meher anneni de götürecek.
Yaşasın! Yakında Pram'ın P'sinin doğum günü. Baba, bunu Meher anneme söyleyeyim mi? Söylesene baba.
Gel oğlum. Meher annene bunu birlikte söyleyelim.
Yaşasın! Param Meher annesine gidiyor.
Pram.
Meher anne, Meher anne, yarın doğum günüm.
Pram. Pram, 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 pram. İşte. Neden kaçıyorsun? Ha? Hmm. Ha. Hadi. Aa, dur, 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 dur. Dur bakalım.
Ne oldu?
Ah. Hmm. Biliyor musun? Anneler çocuklarını çok sever oğlum. Anneler çocuklarının doğum günlerini asla unutmaz. Hep hatırlarlar. Ama bana kalırsa Pram, Meher annen senin doğum gününü bilmiyor.
Nereden biliyorsun? Belki de biliyordur baba. Meher anne...
Dur, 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 dur. Tamam, şöyle yapalım Pram. Birlikte Meher anneni test edelim. Seni gerçekten seviyorsa o zaman doğum gününü kesinlikle hatırlar ve sana doğum günün kutlu olsun der.
Peki ya Meher annem doğum günümü unutursa?
Çok basit. Unutursa seni gerçekten sevmiyor demektir. Pram oğlum, hadi babana bir söz ver ve sözünü tut, tamam mı? Ne olursa olsun. Sen ya da başka hiç kimse Meher annene bunu söylemeyecek. Tamam mı?
Tamam.
Hadi söz ver bakalım.
Söz veriyorum baba. Şimdi Meher annemi test edeceğiz. Bakalım iyi annemi yoksa kötü annemi?
Sen kötüsün. Ben seninle konuşmak istemiyorum. Sen bana tokat attın. Bir daha seninle asla konuşmayacağım. Sen her zaman beni dövüyorsun.
Ben annenim. Bazen annesi Yuvi'ye vursa bile annesi bunu Yuvi'yi sevdiği için yapar.
Hayır. Beni hiç sevmiyorsun biliyorum.
Seni sevmediğimi nereden çıkardın? Bak ben bunu sadece oğluma bir şeyi öğretebilmek için yaptım. Yuvi'nin annesi Yuvi'yi çok seviyor. Hem de çok.
Bak benim güzel oğlum, bazen çocuklarının iyilikleri için anneler çocuklarına vurmak zorunda kalabilirler. Tıpkı annenin dün sana vurmak zorunda kaldığı gibi.
Meher halam arıyor. Şimdi açıp Meher halama bana vurduğunu söyleyeceğim.
Yuvi ver şunu.
Hayır, Yuvi Pram'ın gittiği okula gitmeyecek.
Neden açmadın? Ona seni şikayet edeceğim.
<laughs> Harika oğlum, harika. Yuvi oğlum, biliyor musun annenin sana vurmasının sebebi Meher halandı. Bundan sonra bir daha Meher halanla konuşma, tamam mı?
Amrita, şöyle yapalım. Yuvi'yi de yanına al ve alışverişe gidin.
Alışveriş merkezi mi? Yaşasın!
Evet Meher anne, alışveriş merkezi. Pram'ın arkadaşı Neha'ya hediye alacağız.
Pram oğlum, sen biraz otur. Neden beni de yanında götürüyorsun? Yani benden nefret etmesini istediğini düşünüyordum. Alışveriş, birlikte zaman geçirmek. Bunlar bizi birbirimize daha da yakınlaştırmaz mı?
Sen o konuda endişelenme. Hadi hızlıca hazırlan.
Pram babasına verdiği sözü tutacak. Yarın doğum günü olduğunu Meher annesine söylemeyecek. Meher anne, hadi çabuk hazırlan anne, birlikte çok eğleneceğiz.
Siz dışarıda bekleyebilirsiniz. Sağ olun. Hadi.
Meher anne, Pram'ın P'sinin arkadaşı Neha'ya çok güzel bir hediye alacağız değil mi? Buraya babamın doğum gününde de gelelim. Bakalım Meher annesi Pram'ın doğum gününü hatırlayacak mı? Oo, Meher anne, hatırlaman gereken çok doğum günü var. Babamın, Halin halamın, sonra Kuşi'nin doğum günü, Pram'ın doğum günü.
Merhaba yakışıklı.
Purva?
Kötü teyze yüzünden Meher anneme doğum günümü hatırlatamadım.
Tanrım, beni tanıdığın için çok mutluyum.
Elbette.
Ailen mi?
Evet, bu oğlum Pram.
Çok tatlı.
Bu da Meher.
Eşin mi? Merhaba Meher, ben Purva.
Merhaba.
Meher, sana bir şey söylemem gerek. Dünyanın en şanslı kızısın. Çünkü Sarap gibi bir kocan var. Yakışıklı, bakımlı, sadık ve çekici, değil mi? Aman Tanrım. Hala aynı gülümseme. Hiç değişmemişsin Sarap. Sadece daha yakışıklı olmuşsun. Bir de bana bak. Ne kadar da çok kilo aldım.
Kendine haksızlık etme Purva. Hala çok güzelsin.
Teşekkür ederim. Bu arada Sarap, bana kahve borcun var. Unutmadıysan tabii.
Kahve mi?
Unutmuşsun. Meher, üniversite zamanlarımızda kahvesini iddiaya girmiştik. Bir arabanın üstüne çıkıp dans etmesi gerekiyordu. Sözünü tutmadın. Yani hala bana bir kahve borcun var. Ama evlenmişsin Sarap. Yani artık bunun olması mümkün değil.
Purva aslında ben...
Purva, benim için sorun olmaz. Hatta bence Sarap en iyisi verdiği sözü bugün tutsun. Siz bir kahve için ben ve Pram hızlıca alışveriş yaparız.
Beni çok kolay atlattı.
Hoşça kalın.
Hoşça kal.
Hey, neye bakıyorsun öyle tatlım? Sana lila bir elbise alacağım, sonra da seni akşam yemeğine çıkaracağım. Çok güzel olacaksın.
Manav.
Meher anne, Meher anne hadi.
Aa, tamam.
Meher anne, Meher anne bu elbiseyi çok mu beğendin?
Hayır.
Meher anne, Meher anne, senin doğum günün ne zaman?
Benim...
Bunu bir daha yapma.
Neden, ben ne yaptım?
Ne yaptığının farkında değilmiş gibi davranma bana.
Sana bir fırsat vermeye çalışıyordum.
Affedersin.
Neden olmasın? Purva çok güzel değil mi? Seni beğeniyor. Ayrıca evli de değil. Ben buradan gidince...
Bak Meher, sen gidince benim ne yapacağım seni ilgilendirmez.
Tamam. Bağırmana gerek yok. Şu an insan içindeyiz.
Biz de insanız.
Tamam o zaman daha çok bağır. Aslında bir dahakine unutma da evden megafonu da getirelim.
Sen kendini ne sanıyorsun?
En azından başkalarından daha akıllı olduğumu sanmıyorum.
Hı? Ben mi? Bu ben miyim? Sen... O neydi?
Yarası olan gocunur.
Bak Meher, sen...
Hadi alışveriş yapalım.
Sağ ol.
<laughs> Rica ederim. Pram?
Pram?
Pram! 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 Oğlum nereye gidiyorsun?
Oyuncak almaya.
Pram oğlum. Bunu neden yaptın? Ben sana ne dedim? Tek başına bir yere gitme. Gel. Meher bu ne?
Bu sanırım takıldığımda yırtıldı. Lütfen şimdi bana koşmayı öğrenmelisin deme.
Benimle gel Meher.
Nereye?
Sari mağazasına Meher. Hadi. Lütfen itiraz etme. Gel. Pram, sen de gel.
Anne hadi gel.
Buraya neden geldik?
Neden olacak Meher? Pide yemeye. Mağazada ne yapılır? Affedersiniz.
Buyurun efendim.
Dışarıda mankenin üstündeki elbiseyi alabilir miyiz?
Tabii efendim.
Onu istemiyorum.
Ben de istediğimden almıyorum. Ona ihtiyacımız var. Gel Pram.
Efendim, işte elbise.
Sağ olun, ne kadar?
Sadece 45 bin rupi.
Tamam.
Sadece mi? Bunun aynısı pazarda 10.000 rupi. Bu kadar pahalı bir elbiseye ihtiyacımız yok.
Meher bak. Bunu bir iyilik olarak düşün. İnsan içinde olay çıkarma.
Meher anne lütfen al. Baba, Meher annem için bu elbiseyi al lütfen.
Ne kadar tatlı bir çocuk. Efendim sizin mi?
Hayır. Bana neden baba diyor bilmiyorum.
Anne, sen bunu almazsan Param da bugün hiçbir şey almayacak.
Peki neden bu?
O aslında ben moda elbiseler giyen kadınlardan hoşlanmam.
Oo. Aa, o yüzden mi Purva'dan kaçıyordun? Madem durum bu, o zaman bayım, kabinler nerede?
Sanırım elbiseyi denemek istiyorsunuz.
Hayır, kabinde pide yiyeceğim.
Pide mi yiyeceğim dedi. Deneme kabininde.
Gel.
Baba, Meher annesi Param'a ne alacak?
Hiçbir şey. Çünkü Meher annen doğum gününü hatırlamayacak.
Tanrım, Param'ın annesi Param'ın doğum gününü hatırlasın lütfen. Meher annem geldi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.